Hocam ben yoğun bir şekilde fitness ile uğraşıyorum. Sağlıklı kalmak adına ağırlık çalışıyorum. Ara ara basur oluşuyor. Bunu nasıl önlerim? Şimdi bir kişi yoğun bir şekilde ağırlık kaldırma, ağırlık antrenmanları yapıyorsa burada özellikle bu ıkınma şeyi olursa, yani ıkınma sesi ortaya çıkarsa bu karın içi basıncın belirgin şekilde arttığını ve karın içi basıncın artmasıyla birlikte makata olan baskının da arttığını gösterir. Bu olay basur oluşmasını, makat sarkması oluşmasını, rektosel dediğimiz bağırsakta fıtıklaşma oluşmasını kolaylaştırır. Buradan şu sonuç çıkmasın. Fitness yapmayın, işte fitness yapınca bu oluyor. Değil. Yani bunu aşırı yüklerin altına girmeden düşük kilolarla çalışıp çok tekrarlar yapmak ile önlemek veya bundan kaçınmak mümkün. Yani sürekli 120 kilo, 150 kilo gibi ağırlıklara gireceğinize işte ne bileyim 20-30 kilo gibi daha makul ağırlıklarla çok sayıda tekrar yaparak, çok setlerin sayılarını yüksek tutarak işte 30-40'larda filan gibi bunu ona göre ayarlamak mümkündür. Yani ağır yükle az sayıda bunu yapmak yerine hafif yükle çok sayıda yaparak siz bu başarıyı yine temin etmeniz mümkündür. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden destek almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.